Silahlı adamlar ortalıkta cirit atıyor Aslan Bey. Marina'ya mafya çökecek söylentileri daha ayyuka çıktı.
Tehdit telefonları alıyoruz.
Selamun aleyküm. Selam bayan. Sana da selam kardeş. Herkese selam. Hadi bakalım. Bira bismillah. Siz devam edin, devam edin. Ben gereğince dalarım mevzuya.
Dur Bedri. Siz dinliyorum, devam edin.
Aslan Bey, biz size güvendik, uzun süreli kontratlar yaptık. Ama huzur kalmadı. Marina her gün müşteri kaybediyor.
Şimdi bakın hanımefendi, zaten yapmaya çalıştıkları bu. Ama başaramayacaklar. Bu marinada bir kere güvenlik zafiyeti diye bir şey söz konusu olamaz. Herkes burada güvenlidir. Anlatabiliyor muyum?
He, ben şimdi ayıktım mevzuya. Siz iskeleden dükkan mı kiraladınız?
İskele derken, pardon da beyefendi siz kimsiniz?
Ben Bedri Çakır. İskelenin yarı ortağıyım. Şimdi siz iskelede iki tane mevzu çıktı diye kiradan iskonto peşine düşüyorsunuz değil mi? Yalnız o iş öyle olmuyor kardeş.
Sen hayırdır koçum? Böyle yırtık dondan çıkar gibi çıktın. He?
İskoç size ne verdi lan?
Kim ne verdi?
Kim olacak oğlum? Nedret Ola.
Ha. Tamam.
Çeyrek.
Vay be. Kadın demek rütbeye göre takmış abi.
Bu akar nereden geliyor bunlara?
Vallahi Eko'cum söylentiler muhtelif. Yani ama asıl mevzu bu Bedri'nin babası.
Ne olmuş babasına?
Vallahi Eko hiç belli değil. Adam bir anda ortadan kaybolmuş. Yani söylenti o ki anaoğul bu adamı zehirlemişler. Bazıları diyor ki kesip gömmüşler. Lan oğlum hatta asitte eritmişler diyen bile var.
Ne başladı gıybete ya.
Buyurun, buyurun. İskoç gel gel.
Bizim Adana'da zibil gibi kiracı var kral. Ben bunların ciğerini biliyorum, ciğerini. Hepsi aynı terane.
Dayıcığım hayırdır bir sıkıntın var?
Yok Turgut, çık dışarı, bir sıkıntı yok.
Tamam.
Bunun için itişmenin alemi yok bak. Gel biz seninle bir hesap yapalım. Sen bu dükkanların metrekaresini kaçtan verdin? kırktan vermiş olsan, farzı misal diyorum. Ortalama beş yüz metrekare desek ucuz. Bunun için konuşmanın alemi yok. Ama ben halledeceğim. Kiracı nedir, nasıl bulunur göstereceğim ben sana.
Hayırdır sen niye sinir kestin yine kral?
He sinir kestim. He sinir kestim çünkü benim mizacım bu. Anladın mı? Biri benim işime karıştığı zaman ben acayip sinir kesiyorum ha. Ve sen de şu an benim işime karışıyorsun Bedri. Sonra benim akrabam olduğun aklıma geliyor. Sonra tutuyorum kendimi. Sinirim benim içimde böyle patlıyor. Ondan sonra bir sinir sarmalına giriyorum. Anlatabildim mi ne demek istediğimiz?
Bu senin kendini tutmuş halin mi kral?
He benim kendimi tutmuş halim. Kral. Buraya yeni geldin. Alışıyorsun. Ben de ses etmiyorum sana. Sesimi çıkartmıyorum ama beni, beni bak zorlama. Öyle marinada geviş getirerek dolaşamazsın. Bu bir. Tamam. İki. Bak sana iki numara olduğunu bir şekilde zorla hatırlatmak durumunda beni bırakma. Benim en sevdiğim işler ha bunlar. Bak keyif alarak yaparım ama yaptırtma bana bunu. Tamam mı? Kral. Tamam. Şimdi çık dışarı. Bana müsaade et. Burada benim işim var. Senin işin yok. En azından burada işin yok. Yürü. Yürü.